Şimdi stüdyomuzda kıymetli bir konuğumuz var. Öncelikle kendisine hoş geldiniz demek istiyorum. Finansal Kurumlar Birliği Başkan Vekili ve Tasarruf Finansman Sektör Tem- Temsil Kurulu Başkanı Ahmet Özcan. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Beyhan Hanım, hoş bulduk. Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi önemli bir sektör ve büyüklüğü de tabii birazdan gelecek perspektifini konuşacağız ama oldukça fazla. E, şimdi tasarruf finansman sektörü aslında e, finans sektörü en hızlı dönüşen sektörlerden biri. Belki bu anlamda dijitalleşmeyle, yeni trendlerle en çok kendini geliştiren sektörlerden biri. Önce tasarruf finansman sektörünü konuşalım isterim. Sonrasında diğer başlıklarımıza geçelim.
E, tabii ki tasarruf finansman sektörünü e, konuşmaya başlamadan evvel ben aslında birazcık da Finansal Kurumlar Birliği'nden, yani bizim çatısı altında olduğumuz Finansal Kurumlar Birliği'nden de bahsetmek istiyorum.
Tabii.
E, Finansal Kurumlar Birliği e, yaklaşık on seneden fazla bir süredir kurulmuş durumda. E, ve banka dışındaki e, Türkiye'de faaliyet gösteren e, Bankacılık Denetleme ve Düzenleme e, Kurumu'nun denetlediği, gözetimine tabi olan e, banka dışı finansal kuruluşların çatı kuruluşu aslında Finansal e, Kurumlar Birliği. E, burada beş sektör yer almakta. E, factoring, leasing, e, tüketici finansmanı, varlık yönetim şirketleri ve tasarruf finansman şirketleri olarak biz de beşinci sektör olarak buraya dahil olduk iki yıl önce. İki yıldır da Finansal Kurumlar Birliği çatısı altında e, yer almaktayız. E, tasarruf finansman sektörüne gelecek olursak, e, tabii bizim sektörümüz e, isminden de aslında anlaşılacağı gibi e, finansman sağlayan bir sektör. Ama bu sağladığı finansmanı e, kendi kapitaline, kendi sermayesine ya da borç alarak değil de e, kendi katılımcılarının, müşterilerinin sağladığı tasarruflarla yapan bir, şirk, e, bir sektör. E, Dolayısıyla bizim e, sektörümüzün e, çalışmasını şöyle özetleyebiliriz. E, Kişilerin, bizim katılımcılarımızın e, belli bir tasarruf planı oluşturup e, bizim bünyemizde o tasarruf planına ödemeler yaparak orada bir miktar para biriktirip daha sonrasında da bir finansman kullanma hakkının, yani kredi benzeri bir finansman kullanma hakkının olduğu bir sistem. Dolayısıyla burada biz bu sistem aracılığıyla neler finanse edilebilir diye de düşünürsek eğer, başta tabii ki bu sektörde faaliyet gösteren firmaların isimlerinden de anlaşılacağı gibi öncelikli olarak konut finansmanı buradan sağlanıyor. Daha sonrasında buna araç eklendi ve son yasadan sonra iş yerleri de buna eklendi. Dolayısıyla hem ticari hem bireysel olmak üzere konut, ticari araç ya da bireysel araç, iş yeri finansmanı sağlanabiliyor. Yani burada bireyler bizim müşterimiz olabildiği gibi ticari firmalar da iş yeri ya da araç alımı için bizim müşterimiz olabilirler.
E, burada yapması gereken müşterilerimizin birazcık sistemin akışını da aslında ben bizim e, sektör çok tanınmıyor aslında. E, sektörü de biraz anlatmak açısından e, kişilerin ileriye dönük almak istedikleri ev, araba, iş yeri gibi ihtiyaçları için e, bizden belli bir sözleşme oluşturuyorlar ve bu sözleşmenin belli bir kısmını onlar biriktiriyorlar. Kalan kısmını da biz finanse etmiş oluyoruz. Böyle bir e, yeni nesil bir finansman yöntemi diyebiliriz aslında tasarruf finansman e, sistemine.
Hem yeni hem de aslında oldukça önemli. Çünkü bir taraftan özellikle küresel enflasyonla mücadele eden ülkelerde tasarrufların finansmanı, tasarruf konusu ve bunun finansman kısmı da oldukça önemli oluyor. O yüzden biraz daha belki bundan sonraki süreçte daha fazla konuşacağız özellikle diye düşünüyorum.
Tabii şu anda yaşadığımız süreçte zaten e, bildiğiniz gibi siz de yani pandemiden sonra bayağı her şeyin e, niteliği değişti. E, bankaların özellikle konut kredilerine, otomobil kredilerine yaklaşımları da değişti. E, şu anda e, bu yıl yaşadığımız zaten parasal sıkılaşma önlemlerinin de getirdiği e, ve yüksek faiz ortamında tabii getirdiği bir yeni düzen var. Bu yeni düzen içinde e, birazcık biz müşterilerimizden de piyasadan da aldığımız bilgiler tabii birazcık daha konut kredilerinin, otomobil kredilerinin azalmakta olduğunu, ya bunu zaten e, resmi istatistikler de bu şekilde gösteriyor. Artık ipotekli e, satışlar düştü, işte araç kredileri düştü e, adetsel olarak. E, dolayısıyla burada yeni nesil bir finansman ihtiyacı e, vardı. E, aslında bizim sektörümüzde bunu karşılamış duruma geldi. Yani bankaların o konut ve otomobil kredilerindeki eksikliği gidermeye talip olan bir sektör olduk ve bu anlamda da bu son iki yılda özellikle çok ön plana çıktı sektörümüz. E, çünkü son iki yılda biz hem Finansal Kurumlar Birliği üyesi olduk, hem B D D K denetimlerine tabi hale geldik. Dolayısıyla bu son iki yıl bizim için bir dönüm noktası oldu ve her yıl yaklaşık yüzde yüzün üzerinde büyümeler kaydederek ilerliyoruz. Şu anda iki bin yirmi dört yılında da yine aynı şekilde yüzde yüzün üzerinde büyüme kaydetmiş durumdayız. Bu şekilde bu piyasanın oluşturduğu boşluğu, finansman ihtiyacı boşluğunu bir şekilde bizim şirketlerimiz doldurmuş oldu.
Şimdi oldukça önemli. Tabii sektörün şu anda iki bin yirmi dört yılının neredeyse on ayını geride bırakmak üzereyiz.
Doğru.
Nasıl geçti bu yılı sormak isterim. Bir de sektörün büyüklüğünü de konuşalım. Önemli hedefler de var. Hedefler gelecek kısmına konuş, değerlendireceğiz mutlaka sizi stüdyomuza ağırlamışken ama bir iki bin yirmi dördü konuşalım.
Evet.
Sektörün büyüklüğünü bu anlamda konuşalım. Çünkü sizin de altını çizdiğiniz gibi pandemi sonrası her şeyin farklılaşması aslında tasarruf kısmına da finansman kısmına da yansımış durumda. O yüzden sektörü de konuşalım.
E, sektörümüzdeki şirketler tabii e, aslında bir geçmişi var. Yasa öncesinde, kanun çıkmadan önceki dönemde de şirketler faaliyet gösteriyordu. Orada bir öncesi var. Ama yasa çıktıktan sonra tabii işin niteliği, boyutları tamamen çok farklılaştı. E, belki bizim de bundan on yıl önce, beş yıl önce öngörmediğimiz e, boyutlara ulaştık e, bizler de. E, şu anda bizim sektörümüzde altı firma e, faaliyet göstermekte. Bu firmaların toplam şube sayısı dört yüz elli civarına geldi. Ve toplamda da beş bine yakın personel istihdam ediyoruz.
E, tabii rakamlar bu şekilde büyüdükçe ve yüzde yüzün üzerinde büyümeler elde ettikçe biz e, şu anda yaklaşık olarak e, dört yüz yirmi bin civarında aktif e, sistemde sözleşmesi olan e, müşterimiz var. Tabii bunun yanında e, daha önce öde, e, finansmanını alıp kullanıp bitirmiş olan müşteriler de var. E, bunları da dahil ettiğimizde sektör olarak yedi yüz sekiz yüz bin insana bugüne kadar dokunmuşuz, ulaşmışız. Bir şekilde ev ya da arabasını almasına vesile olmuşuz ya da bizden sözleşmesi halen devam ediyor. E, dolayısıyla bu büyüklüklere geldi sektör. E, biz Finansal Kurumlar Birliği çatısı altına ilk girdiğimiz yıl e, bayağı sonuncu olarak girmiştik, sonuncu sektör olarak girmiştik ama şimdi tabii orada üst basamaklara doğru tırman, tırmanıyoruz aynı zamanda. Dolayısıyla büyüyen, hızla büyüyen bir sektör. E, çok bu sektör tabii Avrupa'da bunun eşlenikleri var. Oradaki büyüme rakamlarına bakarsak gidecek çok daha fazla yolumuz olduğunu, yani bankalara çok önemli bir rakip olacağımız da göze çarpıyor zaten. Çünkü özellikle Almanya'da bu iş en çok, en büyük olan e, yapı orada. E, orada şu andaki yani sözleşme sayıları, rakamlar e, bankalarla yarışır duruma gelmiş durumda. Özellikle tabii ki konut ve araç kredileri anlamında e, bunu söylüyorum. Yani tabii bankaların diğer kredileri de var, o kısımlara girmiyorum. Sadece konut ve araç olarak. E, dolayısıyla çok önü açık ve büyüme potansiyeli olan bir sektörüz. E, tabii ki buradan da ben yani izleyicilerimize de öneriyorum e, bizim sektörümüzde bir plan oluşturmalarını. Çünkü e, bankaların yüksek maliyetlerine, yüksek faiz maliyetlerine katlanmadan burada kendi planlarını kendileri oluşturup bir miktar birikim yaparak hem e, yapmak istedikleri, e, almak istedikleri evin, aracın bir kısım parasını da kendileri biriktirerek kalan kısmını da bizden finansman kullanarak çok rahatlıkla kendi ödeme planlarına göre araç ya da eve ulaşabilecek imkanı şu anda hem de kanunlar çerçevesinde B D K denetiminde olan bu firmalar sağlamakta.
Şimdi önemli bir noktaya değindiniz Ahmet Bey. Tabii çok sorun var, sizi ağırlamışken hepsini soracağım ama e, özellikle uluslararası alanda da faaliyet gösteren başta Almanya olmak üzere önemli ülkeler var dediniz. Oradaki faaliyetleri de konuşalım isterim. Özellikle tabii Türkiye'nin bu anlamda biraz daha yolu var anladığım kadarıyla. E, bir şeyler daha tamamlanması gerekiyor, daha yeni.
Tabii evet.
Ama oradaki özellikle sistemi de konuşalım isterim ya da neler yapılmalı bu anlamda Türkiye'deki sistemin de oraya doğru yaklaşması adına.
Şimdi bizim Türkiye'deki sistem e, tabii ki Türkiye'nin kendi özelliklerine göre ve var olan şirketlerin iş yapış şekillerine göre e, kanunumuz şekillendi. E, Türkiye'deki sistemimiz tabii faizsizlik ilkesi üzerine kurulu. E, Bütün altı şirkette bu ilkeye göre çalışıyor. Zaten kanunumuz da o şekilde çıktı. Almanya'daki yapılanma birazcık daha farklı. Oradaki yapılanma da tabii içinde faiz de var, e, Almanya'daki yapılanmanın içinde.
Ama temel ilkeler olarak birbirine çok benzerlik gösteriyor. Orada da bir miktar para biriktirme şartı var. Bizde de aynı şekilde bir miktar para biriktirme, sistemin içinde kalma şartı var. Daha sonra da Almanya'daki sistemde ucuz, uygun kredi oranlarıyla, faiz oranlarıyla kredi kullanma imkanı var. Bizde tamamen faizsiz olarak kredi kullanma imkanı var. Bunun yerine tabii biz bir başta bir organizasyon, yani bizim karımızın ne olduğu tabii sorulabilir. Biz tabii söz, her bir sözleşmeyi oluşturduğumuz, oluşturduğumuz zaman yaklaşık yüz, ortalama yüzde yedi sekiz civarlarında bir organizasyon ücreti geliri elde ediyoruz. Bizim de yani kişilerin de tek ödediği fazlalık bu olmuş oluyor. Yani yüzde yedi sekiz gibi bir maliyetle kendi ev ve arabalarına faizsiz bir şekilde sahip olmuş oluyorlar. Almanya'daki sistemi biz şu açıdan önemli olarak değerlendiriyoruz. Büyüme potansiyelimizi, gidebileceğimiz yeri göstermesi açısından. Çünkü bizim şu anda dediğim gibi dört yüz yirmi bin müşterimizle sözleşmemiz var mevcutta, faal olarak aktif devam eden. Burada milyonlu rakamlara ben çok hızlı şekilde ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü Almanya'daki kontrat sayılarına baktığımızda yani on milyonlar seviyesine gelmiş durumda. Nüfus olarak da yakın ülkeyiz çünkü Almanya'yla. Demek ki böyle bir potansiyelimiz var.
Bir yandan da tasarruf finansman sektöründe önde gelen markalar var mı? Önde gelen e, tabii isimleri de konuşuyoruz bu anlamda. Hem örneklendirme açısından belki bizi izleyen izleyicilerimizin de kafalarında fikir oluşturmuş olur. Onları da konuşalım.
Evet. E, tabii ben sektör başkanı sıfatımın yanında aynı zamanda Katılımevim e, şirketinin de e, genel müdürlüğünü yürütmekteyim. E, dediğim gibi sektörümüzde altı tane firma var. E, hepsi birbirinden değerli, kıymetli firmalar var. E, farklı farklı tabii stratejilerle e, müşteriye, müşterilerimize, katılımcılarımıza e, tanıtım yapmaya, sektörü büyütmeye çalışıyoruz. Aslında bizim öncelikli hedefimiz e, birbirimizle rekabet tabii ki çok sonuna kadar ediyoruz. Ama öncelikli hedefimiz tabii sektörü büyütmek ve tanıtmak. E, çünkü e, pastayı büyütmek, yoksa hani mevcut pastayı paylaşmaktan ziyade e, burada çok daha büyük bir potansiyel var. E, onu e, Finansal Kurumlar Birliği çatısı altında çeşitli stratejiler oluşturarak e, sektör olarak bu e, sektörümüzü daha fazla tanıtmak ve bu anlamda e, payımızı aslında birbirimizden değil bankalardan almaya çalışıyoruz diyebilirim.
Evet, biraz daha o, e, özellikle tabii ilk altı ayda bu anlamda önemli e, rakamlar görüyoruz. E, tabii ben hem e, ilk on ayı iki bin yirmi dört yılını sormak isterim ama gelecek perspektifi de çizelim isterim Ahmet Bey. Özellikle bundan sonraki süreçte neler yapmayı düşünüyorsunuz ya da yeni e, bazı teknolojilerle birlikte tabii artık yapay zekaları konuşuyoruz. Her şeyin dijitalleştiği bir yerde e, en hızlı dijitalleşen sektörlerden biri de finans sektörü. E, Birçok anlamda aslında burada birçok e, tercihin, belki yatırım imkanının da değiştiğini görüyoruz.
Doğrudur.
Tasarruf imkanının da değiştiğini görüyoruz. Gelecek perspektifi çizerseniz neler söylemek istersiniz?
Şimdi biz e, geleceğe yönelik olarak tabii öncelikli hedefimiz e, sistemimizi birazcık daha yaygınlaştırmak, ürün çeşitliliğimizi artırmak.
Burada tabii para biriktirerek bir finansmana ulaşma deyince aslında bu ev ya da arabanın ya da iş yerinin dışındaki ihtiyaçlar için de kullanılabilecek bir sistem. Örneğin evlilik, örneğin eğitim, öğretim ya da yani çok daha farklı tüketim ürünleri de bunun içine dahil edilebilir. Evlilikte çeyiz paketi olabilir. Bu tarz şeylere de biz aslında giriş yeni yasal düzenlemelerle bu şekilde de büyümek istiyoruz. Birazcık daha tüketicilerin finansmanına da kaymak düşüncemiz var, planımız var. E, tabii teknolojik altyapı olarak bizim şirketlerimiz de e, şu anda bankalarla rekabet edebilir duruma geldi. Özellikle mobil aplikasyonları kullanıyoruz elbette ki. Ödemelerde e, farklı sistemleri kullanıyoruz. E, uzaktan müşteri erişim e, sistemlerini uygulamaya almak için o, o konuda çalışmalarımız devam ediyor. Çünkü bankalarda biliyorsunuz uzaktan müşteri edinebiliyorlar şu anda. Aynı yasa çerçevesinde biz de uzaktan müşteri edinebiliyoruz. E, orada da bir büyüme potansiyelimiz var. E, tabii şimdi uzaktan müşteri edinimi deyince oradaki birazcık e, ilerleyişimiz yavaş oluyor. Çünkü e, sektörümüzü müşteriye birebir anlatmayı biz tercih ediyoruz şu anda. E, çok bilinen olmadığı için yapı e, birazcık daha bir, e, birebir iletişimle bunu sürdürmeye çalışıyoruz. E, bu yılki sözleşme büyüklüğümüz iki yüz elli milyar lira civarlarına geldi. E, bizim tabii gelecek e, yıldaki hedefimiz e, işte dört yüz milyara ulaşmak. Burada tabii şunu dikkat ediyoruz. Biz gelecek planlarımızdan birazcık bahsedeyim. Tabii Türkiye son iki yılda, üç yılda özellikle çok yüksek bir enflasyon yaşadı. Dolayısıyla burada da kontrat büyüklüklerimiz enflasyondan dolayı bir miktar büyüdü. Yani büyümemizin bir kısmı tabii ki enflasyona dayalı olduğunu da gözden uzak tutmuyoruz. Bunun yanında bizim kontrat sayısı olarak, müşteri sayısı olarak tabii büyümemize çok önem veriyoruz. iki bin yirmi beş içinde planımız yine kontrat sayısı bazında, müşteri sayısı bazında büyümek. Enflasyonun üzerinde bir büyümeye ancak bu şekilde ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü kontratlar zaten enflasyondan dolayı bir miktar büyümüş durumda. Öncelikli hedefimiz müşteri sayımızı ve kontrat sayımızı artırmak. Ulaştığımız insan sayısını aslında ulaş, artırmak.
Tabii özellikle buradan bizi izleyen izleyicilerimiz de olabilir. Bu sistemin avantajlarını da konuşalım. Çünkü avantajlar başlığı, siz önemli noktaların altını çizdiniz. Evet. dört yüz on altı bin kişi tasarruf finansman modelinin avantajlarından faydalandığını biliyoruz. Bu avantajları konuşalım isterim. Çünkü buradan bizi izleyen izleyicilerimizin de bir fikri oluşmuş olur.
E, tabii yani şimdi ilk önce çok en önemli avantajımız tabii ki bizim e, faiz içermemesi e, yapının. E, çünkü fa- e, vade farkı ya da faiz içerdiği zaman şu anki e, faiz oranları da düşündüğümüzde siz mesela diyelim ki bir milyon liralık bir finansman e, almak istediğiniz zaman belki bunun size maliyeti üç milyon lira gibi bir rakam oluyor. Yani bire, e, bir finansmana iki de faiz geri ödemesi yapmak zorunda kalıyorsunuz. E, bizde tabii bu oran sadece yüzde sekizler civarında bir organizasyon ücretiyle sağlanıyor. En önemli farkımız bu elbette ki.
Diğer bir önemli farkımız e, müşterinin bizim bünyemizde kendi ödeme planıyla kendi ödeme geçmişini, e, kendi tarihçesini oluşturmasına imkan veriyoruz. Dolayısıyla bankalardan kredi almakta zorlanan kişiler de bizim sistemimizi kullanabiliyorlar. Çünkü bizde kendileri bir ödeme düzeni oluşturdukları için daha güvenilir bir şekilde onlara biz finansman sağlayabiliyoruz. E, tabii teminatlandırma noktasında aynı bankalar gibiyiz. Orada ev ya da işte araba alındığı için ipotek ya da rehin oluyor. E, orada da bankalardan çok farklı bir yönümüz yok. E, ama söylediğim gibi bankalarla iletişim kuramayan, bankalardan e, finansman sağlayamayan, sağlayamayan çeşitli nedenlerle müşteriler de biz de kendi ödeme düzenini oluşturarak finansmana erişim sağlayabiliyorlar. E, şubelerimiz dört yüz elli sayısına ulaştı. E, dolayısıyla Türkiye'nin her yerinde ulaşılabilir durumdayız. E, birazcık daha müşterimizle daha sıcak, samimi ilişkiler kuran, daha dokunan bir e, şirket yapısındayız aslında. Hem bizim şirketimiz hem diğer şirketler, sektör olarak söylüyorum. E, dolayısıyla bu da müşterimize kolaylık ve e, rahatlık getiriyor. Ödeme planlarını rahatlıkla değiştirebiliyorlar. E, isterlerse ödemelerini durdurabiliyorlar, dondurabiliyorlar e, teslimatlarını, finansmanlarını kullanıncaya kadar. E, dolayısıyla burada da e, bir rahatlık, bir kolaylık sunuyoruz onlara. E, temel kolaylıklar bunlar.
Şimdi tabii sadece e, mikro düzeyde değil, makro düzeyde de Türkiye ekonomisi de önemli katkılar sağlıyor. Biraz burayı da konuşalım isterim Ahmet Bey. Özellikle tabii baktığımız zaman e, ekonomide de tasarrufların bu anlamda finansman sistemiyle ekonominin canlı tutulması adına oldukça kıymetli. E, ekonomiye katkıları açısından da değerlendirmenizi isterim.
E, tabii yani ekonomi, ekonominin de her ay canlı bir şekilde çalışması için bildiğiniz gibi e, bizde konut satışları çok önemli bir dinamiktir. E, buna çok dikkat edilir ekonominin makroekonomik ölçülerde. E, hem konut satışlarında hem araç satışlarında e, bizim sektörümüzün yaklaşık aylık on bin adet e, finansman sağladığı ürün olmakta. Yani biz buna teslimat diyoruz tabii. Yani on bin adet kontrata biz aylık olarak e, konut ya da araç e, alımına aracılık etmiş oluyoruz. E, dolayısıyla bu da ekonomiye önemli bir etki etmiş oluyor. on bin rakamı aylık bazda e, önemli bir rakam. E, buradan da e, ekonomiye bu yönde bir katkı sağladığımız gerçeğini de buradan dile getirmek istiyorum.
Bir yandan istihdama da katkıda bulunuyorsunuz. Onun da altını çizelim.
Evet.
Hem ekonomik hareketliliği, özellikle canlılığı hem mikro düzeyde hem de makro düzeyde büyüme rakamları, bir de çarpan etkisi var tabii.
Evet.
Önemli bir şekilde yansıyor. İstihdama da yansıyor. Bunu da konuşalım isterim.
E, istihdamda işte dediğim gibi dört yüz elli şubemizde beş bine yakın arkadaşımız şu anda e, görev yapıyor. E, tabii çok, yani ben buradan birazcık bizim en zorlandığımız konulardan e, birisi de bu yeni dönemde tabii ki e, yetişmiş personel ihtiyacı, e, yetişmiş çalışan ihtiyacımız gerçekten finans sektöründen biraz temin, temin etmeye çalışıyoruz. Kendi içimizde e, tabii bir sistemimizin de öğren, öğrenilmesi, öğretilmesi gerekiyor. Burada da bir akademi çalışmalarımız var. E, ben buradan hani e, Hayata yeni atılacak yeni üniversite mezunlarına da aslında bizim sektörlerim, bizim sektörümüzde e, iş bulabileceklerini, çünkü biz her gün geçen gün yeni şubeler açarak büyüyoruz. E, yani siz de biliyorsunuz şu anda bankacılık sisteminde yeni şube açılışı pek fazla olmuyor. E, biz bir yandan bu açığı da dolduruyoruz. E, şu anda hala biz yeni şubeler açarak e, büyümeye devam eden bir sektörüz. Dolayısıyla yeni mezun arkadaşlar da hem bizim bünyemize katılırlarsa hem bir eğitim almış oluyorlar, bir finansal kuruluştan bir finansal eğitim almış oluyorlar. Hem de çok yüksek ücretlerle, yüksek primlerle kazançlı bir işe adım atmış oluyorlar.
Ee, Bir yandan da tabii şunu da sormak isterim, hatta konuşalım isterim üzerine. Özellikle sektörün neye ihtiyacı var? Yani neler yapılmalı dediğimizde sıralamak isterseniz. Çünkü bu anlamda önemli teşvikler de söz konusu bir taraftan baktığımızda. Ee, Hem büyük boy işletmeler için hem küçük ve orta boy işletmeler için aslında bu anlamda teşviklerin olması hem de bireysel yatırımcı için hem de kurumsal e, yatırımcılar için önemli. Neler yapılmalı dersem neler söylemek istersiniz? Sektörün neye ihtiyacı var?
Evet, tabii bizim bir iş planımız ve iş listemiz var burada. E, sektörün ihtiyaçlarına yönelik olarak biz e, toplantılarımızda da bunu e, gerekli mercilerle bir şekilde iletişim halinde, e, istişarelerle götürüyoruz. Ama benim yani ilk maddeye neyi koyarsanız derseniz sizin söylediğiniz gibi teşvikler e, meselesi önemli. Çünkü yurt dışı benzerler, benzerlerimizde bizim özellikle Almanya'daki uygulamada e, bir miktar devlet teşviği oluyor bu şekilde tasarruf finansman sözleşmesi yapan e, bireysel müşteriler için. Dolayısıyla bizde de, çünkü bizim sistemimiz birazcık B E S sistemine de benziyor, bireysel emeklilik sistemine de benziyor. Orada da bir para biriktirme e, e, faktörü var. Ve o para biriktirme içinde de devletin bildiğiniz gibi şu anda yüzde yirmi beşlik bir katkısı var. E, bu katkı benzeri bir katkı bizde de tasarruf planı oluşturan müşterilere sağlanabilir diye düşünüyoruz biz. E, konut edindirme fonu var biliyorsunuz. Devlet orada da bir konut e, hesaplarına da bir destek oluyor. Ya onun benzeri çalışmalarımız bizim sürmekte şu anda. E, bakalım inşallah böyle devlet desteği de e, bu tasarruf finansman sözleşmelerine olursa e, hem e, sektörümüz için de yine bir dinamo te- teşkil etmiş olur, hem de insanlar da bundan faydalanmış olurlar.
Ee, Ahmet Bey, tabii dijitalleşmeyi de konuşalım istiyorum biraz. Özellikle tabii teknoloji artık tüm çalışma modellerinin ya da tüm sistemlerin içine tamamen işlemiş durumda. Pandemi bu süreci daha da fazla hızlandırdı. Bir yandan ülkeler pandemi sonrası küresel enflasyonla mücadele ederken varlıklarını korumak adına ya da yeniden yatırım yapmak adına biraz daha tereddütte kaldıklarını görüyoruz. E, bu anlamda dijitalleşmenin, teknolojinin birçok aslında önemli avantajı da oldu. Nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle sektörel açıdan dijitalleşmeyi de konuşalım.
E, ya tabii biz katılımcılarımızın, kullanımcı, e, kullanıcılarımızın e, sözleşmeleriyle ilgili olarak e, yaptıkları işlemleri dijital şekilde götürmeleri için e, ciddi yatırımlar yaptık. E, bunun yanında ama biz şubeleşmeye de çok önem veriyoruz halen. E, çünkü bir de öyle bir trend var şu anda finans sektöründe. Birazcık hani şubeleşmeden dijital tamamen her şeyi yönetme şeklinde. E, ben bizim sektörümüz için e, bunu birazcık erken görüyorum. E, tabii bizim sektörümüzde birebir ilişki biraz önce söylediğim gibi çok önemli bir faktör. Dolayısıyla yeni edindiğimiz müşterilerde o birebir sıcak ilişkiye, samimi ilişkiye kurmaya çok özen gösteriyoruz. Bunun yanında e, ama tabii ki şirketimizde kontrat oluşturduktan sonra teknolojinin bütün faydalarından e, faydalanıyor e, katılımcılarımız. E, özellikle çok e, diğer firmalarımızın da, yani kendi firmam özelinde de e, çok gelişmiş bir dijital uygulamalarımız var.
E, son olarak buradan izleyicilerimize e, ve sektöre dair varsa önemli notlarınız, onları da alalım.
E, tabii bizim sektörümüzün gelişimi için de e, kanunumuz e, şirketlerin kuruluşundan daha sonra çıktığı için e, bu süreçte birazcık tabii ki e, güven sorunu olan müşterilerimiz oldu zaman zaman. E, eskiden beri gelen bir trend o. Ama şu anda söylediğim gibi, biraz önce ifade ettiğim gibi biz hem Finansal Kurumlar Birliği çatısı altında faaliyet gösteriyoruz hem de e, B D D K'nın önemli sıklıkla denetimlerine tabi oluyoruz. E, Buradan izleyicilerimiz çok gönül rahatlığıyla bir bankaya nasıl güveniyorlarsa bizim sektörümüze de aynı şekilde güvenerek bu yeni nesil finansman yöntemini denemeliler diye düşünüyorum. En azından herhangi bir tasarruf finansman sektöründeki şirketin şubesine gidip bilgi almalarını tavsiye ediyorum. Çok seveceklerini ve bu yeni yöntemi çok benimseyerek kullanacaklarına inanıyorum ben.
Tabii bazı alışkanlıklar kolay değişmiyor. Özellikle tabii dijitalleşme aslında bunu değiştirecek. Hala yüz yüze birçok işlemi e, yapan e, bu anlamda kullanıcılar söz konusu. Artık her şey mobile dönse de e, biraz daha bu anlamda eski alışkanlıklar zor değişiyor. Ama ziyaret ederek şubeleri bu anlamda biraz daha aslında o güvenin sağlanması söz konusu dediniz. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
İnşallah.
Finansal Kurumlar Birliği Başkan Vekili ve Tasarruf Finansman Sektör Temsil Kurulu Başkanı Ahmet Özcan. Efendim çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz kıymetli konuğumuza da katkılarından dolayı. Şimdi